Oyunu kaybediyorsun, hem de oyunun içinde olduğunu bile fark etmeden. Hayat, satranç gibi bir oyun aslında. Ama öyle şarap kadehleri eşliğinde mermer masalarda oynanan zarif oyunlardan değil bu. Seninki sessizlikte ve karanlıkta geçiyor. Hangi taşı nasıl oynayacağını bilmiyorsun. Aldığın kararlar stratejiye değil, daha çok korkuya dayanıyor gibi. Ve en kötüsü ne biliyor musun? Bu oyunda kim olduğunu bile bilmiyorsun. Piyon musun? Vezir mi? Yoksa sadece kenardan bakan biri mi? Belki de şahın ta kendisisin. Ama güçlü, zeki ya da karizmatik görünme çabasıyla o kadar meşgulsün ki. En önemli şeyi unutmuşsun. Hayatta kalmak senin birinci önceliğin olmalıydı. Rolün bilinçli bir şekilde var olmak. Görevinse gerçekten önemli olanı korumak. Ama sen sanki zafer rastgele bir yolda yürür gibi geliyormuş gibi davranıyorsun. Bu bir yolculuk ama yönsüz ve sensiz. İyi dinle. Şah çok hamle yapmaz. Ama yine de en güçlü odur. Çünkü kim olduğunu bilir. Ama sen hala bilmiyorsun. Her sabah sanki birilerine bir şey kanıtlaman gerekiyormuş gibi uyanıyorsun. Hayatını tahtayı kontrol etmeye çalışarak geçiriyorsun. Ama daha kendi düşüncelerini bile kontrol edemiyorsun. Tekrar ediyorum. Sen şahsın. Ne gücünden dolayı, ne hızından. Şah sensin çünkü sen yoksan oyun zaten bitmiş demektir. Ama sen kalkmış, kendi değerini bugün var olup yarın silinen taşların eline bırakmışsın. Gerçekten başarı her şeyi kontrol etmek mi sence? Her yerde olmak. Her sorunun cevabını bilmeye çalışmak. Bu strateji değil. Bu sadece gürültü. Gerçek strateji sessizlikte başlar. Bazen hareketsiz kalman gerektiğini bilmektir. Tahtada parlayan her şeyin aslında önemli olmadığını fark etmektir. Uzun zamandır gücünü göstererek yenilmez olacağına inandın. Ama söyle bakalım. Zihninin huzurunu koruyamıyorsan gerçekten ne kadar güçlü olabilirsin? Ne istediğini bile tam olarak bilmiyorken ne kadar yükseğe çıkabilirsin? Sorun başarısızlık değil. Sorun yönsüzlük. Çünkü neyi koruduğunu bilmiyorsan karşına çıkan her şey seni yoldan çıkarabilir. Peki, iyi bir oyuncu ne yapar biliyor musun? Oyuna rakibini izleyerek başlamaz. Önce kendi şahını tanır, sınırlarını bilir, konumunun farkına varır, ne uğruna oynadığını anlar. Çünkü kim olduğunu bilmiyorsan kaybettiğini bile fark edemezsin. Ve işte yıllar önce kendine sorman gereken o soru geliyor şimdi.
Neyi savunuyorsun? Bana işimi, imajımı, itibarımı deme. Onlar sadece hava, duman. Gerçekten önemli olan şeyler görünmeyenlerdir. Zihinsel sağlığın, duygusal dengen, değer sistemin, yaşam amacın, işte asıl gücün bunlar. Ve asla düşmemesi gerekenler de onlar. Ama sen ne yapıyorsun? Bunları görmezden geliyorsun. Saklıyorsun. Boş hedeflerle, dışarıdan gelen onaylarla üzerini örtüyorsun. Sanki başarı içten gelen bir kesinlik değil de bir alkış sesiymiş gibi. Sanki hayran olunmak sana huzur verirmiş gibi. Gerçek başka. Dünya seni alkışlarken sen içeriden çöküyor olabilirsin. Şahın çöküşün eşiğindeyse, vezirin ne kadar güçlü olduğu neye yarar? Bu oyunu sanki dokunulmazmışsın gibi oynadın. Sanki hiçbir şey canını yakmıyormuş gibi. Sanki bir kale gibi düz ve kararlı ilerliyormuşsun gibi. Ama değilsin. Sen şahsın. Ve şah yavaş hareket eder. Gözlemler. Kendini korur. Saldırarak değil, direnerek kazanır. Ne zaman ilerleyeceğini, ne zaman yerinde kalacağını bilerek. Çünkü düşünmeden koşan şah ölmeye mahkumdur. Anlıyor musun şimdi? Her kendinden ödün verişin, sırf uyum sağlamak için görünmeyen bir tehdide şahını götürmektir. Başkalarının ne düşündüğünü, senin ne hissettiğinden öne koyduğunda ruhunu savunmasız bırakıyorsun. Rol yapmayı gerçekten hissetmeye tercih ettiğinde aslında oyunun en değerli taşını kaybediyorsun. Ve sonra hala neden huzur bulamadığını merak ediyorsun. Cevap basit. Çünkü içeride bir kale inşa etmedin. Dışarıya duvarlar ördün ama içerisi harabe. Dış dünyayı yönetmeye çalışırken en temel gerçeği unuttun. Asıl oyun içeride oynanıyor. Başkalarını nasıl oynatacağını bilmek zorunda değilsin. Ne uğruna fedakarlık yapabileceğini, neyi asla feda edemeyeceğini bilmelisin. Ve işte burada devreye kendini bilmek giriyor. Çünkü ancak kendini tanıyan biri süreçte kendini mahvetmeden bir strateji kurabilir. Ancak kim olduğunu bilen biri gerçekten önemli olanı önemsiz şeylerle karıştırmadan koruyabilir. Çünkü kendi değerini bilmeyen biri sonunda her şeyini hiçbir şey uğruna feda eder. Ve biliyor musun, en kötüsü ne? Bunu çoğu zaman gülümseyerek yaparsın. Peki ne zamana kadar sırf kabul edilmek için prensiplerinden vazgeçmeye devam edeceksin? Ne zamana kadar kaygılarını hırs gibi göstermeye çalışacaksın? Ne zamana kadar sana uyku vermeyen bu gürültüyü başarı sanacaksın? Bu kazanmakla ilgili değil. Bu, seni ayakta tutan şeyi bırakmamakla ilgili. Her şey yıkılırken bile özüne sahip çıkmakla ilgili.
Çünkü şahı kaybedersen oyun biter. Kimsenin sana söylemediği sert bir gerçek var. En tehlikeli düşman karşında olan değil, içeri aldığın, filtrelenmemiş düşüncelerin, yanlış anladığın duyguların, iyileşmemiş yaraların, her adım atmadan önce seni sabote eden o iç ses. Ama o ses bağırmaz, fısıldar. Hazır değilsin der. Başarısız olacaksın. Böyle kal daha iyi. Ve sen ona inanırsın çünkü o ses tanıdık gelir. O kadar uzun süredir tekrarlıyorsun ki onun sen olduğunu sanırsın. Ama o sen değilsin. Sen onu duyan kişisin. Ve eğer duyan sensen mesajı değiştirebilirsin. Gerçek liderlik başkalarını yönettiğinde başlamaz. Zihnini yönettiğinde başlar. Korkunun sesini susturabildiğinde, kaosun ortasında bile netlikle harekete geçebildiğinde. Çünkü kaos hiçbir zaman tamamen ortadan kalkmaz. Değişen şey senin o kaosu nasıl yönettiğindir. Ve bu içeriden inşa edilir. Dünya kazananlara alkış tutar ama gerçekten saygı duyduğu, kendini kaybetmeden ayakta kalanlardır. Çünkü iç huzur olmadan gelen başarı sadece yankı yapan bir çığlıktır. Boş bir alkış, değerinden ağır bir taç. Asıl soru şu: kazanmak mı istiyorsun yoksa kendine ihanet etmeden direnmek mi? Çünkü sadece biri sana özgürlüğü verecek. Ve hayır, bu dokunulmaz olmakla ilgili değil. Bu, zayıf noktalarını bilip onları akıllıca koruyabilmekle ilgili. Acıya bağışıklığın olmadığını kabul etmekle ama yine de onun içinde güçlü kalabilmekle ilgili. Bu, kibirle ya da gururla değil, sarsılmaz ilkelere, net bir amaca ve berraklığa dayanan bir kalkan inşa etmekle ilgilidir. Çünkü neyi savunduğunu biliyorsan ilk saldırıda kendini satmazsın. Ve işin ironik yanı şu: kendini ne kadar iyi tanırsan o kadar az şey ispat etmeye ihtiyaç duyarsın. Merkezin ne kadar netse dışarıdaki kaos seni o kadar az etkiler. Şahına ne kadar iyi bakarsan savaş o kadar az umurunda olur. Gerçek güç görünmez, hissedilir. Bağırmaya ihtiyacı olmayanların taşıdığı o sakinliktir. Gürültüyle yaşayanları rahatsız eden o sessizliktir. Kim olduğumu biliyorum ve keyfine göre hareket etmeyeceğim diyen o kararlı bakıştır. Şimdi söyle bana, en son ne zaman kendinle baş başa oturup kendine şu soruyu sordun? Ben aslında neyi korumak istiyorum? Çünkü bu soruya tam bir dürüstlükle cevap vermedikçe stratejiyle değil, refleksle hareket etmeye devam edeceksin. Ve refleksle hareket edenler kaybeder. Bu oyun en çok ilerleyenin değil, neyi asla feda etmeyeceğini bilenin oyunudur.
Peki sen neyi asla feda etmeyeceğini biliyor musun? Çünkü bilmiyorsan her teklif cazip gelir. Her ses akıllıca gelir. Her yenilgi son gibi görünür. Ama değiller. Başarısızlık seni tanımlamaz. Seni tanımlayan şey, her şey tehlikede gibi görünürken bile neyi korumayı seçtiğindir. Zihinsel sağlığını, duygusal istikrarını, dürüstlüğünü, amacını koru. Bu bencillik değil. Bu strateji, bu liderlik, bu olgunluk. Hayatta kalan şah en hızlı ya da en göz önünde olan değildir. En bilinçli olandır. Özünü acil olan uğruna feda etmeyendir. Huzurunu alkışla takas etmeyendir. Değerinin görünmekle ölçülmediğini bilendir. Ve işte son acı gerçek. Eğer şahını sen korumazsan, kimse senin için korumaz. Sen merkezsin. Ve eğer sen düşersen, tahtada kaç taş kaldığı önemli değil. Oyun biter. Bu yüzden bugünden başla. Büyük hamlelerle, köklü kararlarla değil. Tek bir sade adımla başla. Kendini fark et. Kendine bak. Ve şu soruyu dürüstçe sor. Neyi korumam gerekirken ihmal ediyorum? Çünkü bunu bildiğinde artık alışkanlıkla değil, bilinçle oynarsın. Ve o an sadece tek bir adım atmış olsan bile amaçsızca koşan çoğundan daha fazlasını kazanmış olursun. Gerçek zafer, oyunu kazanmak değil, kendini kaybetmemektir. Ve biliyor musun, bu oyunu kaybedip de farkında bile olmayanların en büyük hatası ne? Sanıyorlar ki özü korumak kendini kapatmak demek. İçsel krallığını korumak etrafına duvarlar örmek demek. Kendini tanımak bir savunma eylemi sanılıyor. Halbuki bu güçtür. Sana az kişinin anladığı bir şey söyleyeyim. Kendini tanımak seni kırılgan yapmaz, seni tehlikeli yapar. Çünkü neyi asla kaybetmeyeceğini biliyorsan, kim olduğunu, neyi asla kabul etmeyeceğini net bir şekilde görebiliyorsan, kökleri olmayan insanları manipüle eden bu dünyanın gözünde sen artık öngörülemez olursun. Etrafa iyi bak. Yakından bak. Çoğu insan korkuyla hareket ediyor. Eksiklik duygusuyla bir şeyleri kaçırıyorlarmış gibi sürekli bir telaşla yaşıyorlar. Peki bu neye yol açıyor? Onları kolayca yönlendirilebilir hale getiriyor. Egosuna dokun, dağılır. Onayı elinden al, çöker. Biraz takdir ver, kendini satar. Ama bir tür insan var ki bu oyunu bu kurallarla oynamaz. İçsel yolculuğunu yapmış, kendi karanlığıyla yüzleşmiş ve orayla barışmış biri. O kişiyi ne yönetebilirsin, ne alkışla kandırabilirsin, ne reddedilmekle korkutabilirsin.
Çünkü o her şeyi zaten içinde yaşadı. Çünkü artık bir yere ait olma ihtiyacı yok. Çünkü zaten kendine ait. Ve işte tam burada başlıyor yeni konu. Güç arayanla netlik arayan arasındaki o acımasız fark. Güç arayan açlığın kölesidir. Netlik arayan ise amacında özgürdür. Farkında mısın? Herkes güç istiyor. Ekonomik güç, nüfuz gücü, insanlara hükmetme gücü. Ama gerçek güç dışarıdan gelmez. Toplanarak kazanılmaz, içeride olur. Ve en ilginç yanı da şu, görünmezdir. Gerçek güç gürültü yapmaz. İlgi talep etmez. Gerçek güç hayatına dimdik bakıp şu cümleyi kurabilmektir. Ben buyum. Bu benim değerim. Ve bunlar benim pazarlık yapmayacağım şeyler. Bu güçlüyüm diye bağırmaya ihtiyaç duymamaktır. Çünkü tutarlılığın bunu zaten sessizce gösterir. Peki bu içsel gücü ne besler? Netlik. Ama öyle herkesin kolayca elde ettiği bir netlik değil. Satın alınmaz. Miras kalmaz, inşa edilir. Emek ister, bedel ister, kan ister. Çünkü netlik, her şey yolundayken ne istediğini bilmek değildir. Her şey dağıldığında da hala neye tutunduğunu bilmektir. Fırtınanın içine girip bu beni değiştirmeyecek diyebilmektir. Herkes panikle kaçarken senin sabit kalabilmendir. Yavaş olduğun için değil, nerede olduğunu ve nereye gittiğini çoktan bildiğin için. Ve işte bu hala kaybolmuş olanları korkutur. Çünkü netlik bir silahtır. Ve rahatsız eder. Çünkü herkesin her şeyden şüphe ettiği bir dünyada kararlılıkla yürüyen biri tehdit gibi parlar. Hayat boyunca iki tür insan vardır. Tepki verenler ve seçim yapanlar. Tepki verenler dış dünyanın oyuncaklarıdır. Onlar için her şey bir tetikleyici olabilir. Bir söz, bir bakış, bir kayıp. Ve hemen dağılırlar. Çünkü içleri boş kalmıştır. Çünkü içsel bir pusulaları yoktur. Sadece dışsal yönlendirmelere bağlıdırlar. Ama seçim yapanlar farklıdır. Onlar durur, bakar, hisseder ve sonra karar verir. O an neyin acıttığını bilir ama o acıya teslim olmaz. Hangi yöne çekildiğini fark eder ama yönünü kendi belirler. Ve işte burası satranç tahtasına geri döndüğümüz yer, netliği olmayan bir kral piyon gibi hareket eder. Kendini güçlü zanneder ama sadece refleksle yaşar. Bir kale gitti mi panikler, bir vezir düştü mü çöker. Çünkü merkezini içinde değil, dışarıda kurmuştur. Ama netliği olan bir kral, tek başına kalsa bile, sessizlikle ve düşmanlarla çevrilmiş olsa bile, Yine de niyetle, bilinçle hareket eder. Ve dikkat et, netlik kibir değildir. Her şeyi bildiğini sanmak değil, neyi bilmediğini kabul edecek kadar alçak gönüllü olmaktır. Ve oradan hareket etmemeyi bilecek kadar zeka sahibi olmaktır. Ne zaman konuşacağını, ne zaman susacağını, ne zaman ileri atılacağını ve ne zaman geri çekilip elindekini koruyacağını bilmektir. Kendini bilmek sadece güçlü yönlerini tanımak değildir. Sınırlarını da bilmektir. Kör noktalarını, takıntılarını, yaralarını tanımaktır. Çünkü sen fark etmezsen, başkaları onları silah olarak kullanır. Nerede canın yandığını bilmezsen, herkes gelip tam oraya basar. Ama eğer bilirsen, eğer kabul eder, üzerine çalışırsan, artık seni kontrol edemezler. Artık refleksle yaşamazsın. Artık seçersin. Ve işte o noktada oyunun yeni seviyesine geçersin. Seçim yapanların seviyesine. Çünkü bu hayatta gerçekten yalnızca iki tür insan vardır. Tepki verenler ve yönetenler. Ve yönetenler önce kendini yönetmeyi bilenlerdir. Dış dünyayı kontrol etmekle değil, iç dünyasında netliği inşa etmiş olanlarla başlar gerçek zafer. Ve o zafer en çok da şunu hatırlatır. Evet, bir yönün olabilir. Evet, bir amacın olabilir. Evet, anlamlı yaşayabilirsin. Yeter ki başkaları için yaşamayı bırak. Çünkü bunu fark edersen seni artık yönlendiremezler. Sana ihtiyacın olmayan şeyleri satamazlar. Nefret ettiğin işlere mecbur bırakamazlar. İçini öldüren şeyleri normallik diye yutturamazlar. İşte bu yüzden toplum itaatkar olanı ödüllendirir, uyananı cezalandırır. Çünkü itaatkarlar birer piyonken uyananlar kraldır. Tepkiyle yaşayanlar ve karar alarak yaşayanlar vardır. Hayatın gelişine göre savrulanlar ve her adımını bilinçle atanlar. Ve yalnızca ikinciler liderlik eder, başkalarına değil, kendilerine. Yakıcı bir gerçekle yüzleş. Eğer hayatına sen yön vermezsen bir başkası verir. Kötü niyetle değil mutlaka. Sadece boşluk olduğu için. Ve boşluk her zaman doldurulur. Sen hayatını anlamla doldurmazsan, dünya onu gürültüyle doldurur. Tüketimle, karşılaştırmalarla, başkalarının beklentileriyle. Ve sen farkına bile varmadan ödünç bir hayat yaşamaya başlarsın. Dışarıdan güzel görünen ama sana ait olmayan bir hayat. Peki, kurallarını senin yazmadığın bir oyunu kazanmanın anlamı ne? Bu zafer değildir. Bu, süslenmiş bir esarettir. Tadı, mağlubiyetle karışmış bir başarıdır. Ve işin en kötüsü, Bunu genellikle çok geç fark edersin. Bir sabah uyanırsın, aynaya bakarsın ve karşındakinin kim olduğunu bilemezsin. Neden yaptıklarını yaptığını unutmuşsundur. İşte o an gerçek mat gelir. Çünkü eğer özünle bağın kopmuşsa hiçbir hamle seni kurtaramaz. Tam burada devreye giren şey denge. İçsel liderliğin çoğu zaman unutulan bir temeli. Çünkü sadece kendini tanımak yetmez. Kendini koruman gerekir. Ama buradaki koruma tatiller ya da molalar değil. Bahsettiğim şey merkezini korumak, zihnini beslemek, değerlerini ayakta tutmak, sana hizmet etmeyeni susturmak ve zihnine girenleri seçebilmektir. Çünkü zihin, dostum, verimli bir topraktır. Ne ekersen o büyür. Peki sen ne ekiyorsun? Netlik mi? Yoksa gürültü mü? Tüm gününü seni oyalayan şeylerle harcıyorsan, seni korkutan sesleri dinliyorsan, başkalarının sahte hayatlarıyla kendini kıyaslıyorsan, ne büyümesini bekliyorsun içinde? Huzur mu? Hayır. Amaç mı? O hiç değil. Ve işte o zaman çürüme başlar. Önce içten içe, görünmeyen yerlerde, sonra açıkça, gözle görülür biçimde. Ta ki bir gün dışarıdan baktığında her şey düzgün görünür ama sen içeride çoktan oyunu kaybetmiş olduğunu bilirsin. Ve işte bu en acı sondur. Çünkü dışarısı yeniden inşa edilebilir. Ama içindeki merkez çöktüyse hiçbir şey kaldığın yerden devam etmez. Ama kral içeride yıkıldığında geri kalan her şey sadece süstür. İşte bu yüzden tekrar ediyorum. Merkezine dikkat et. Zihnine, dengine, amacına sahip çık. Çünkü zayıf olduğun için değil, hayati olduğun için. Sen kendini kaybedersen geri kalan her şey anlamını yitirir. Ve eğer hala tüm bunlardan şüphe ediyorsan kendine şu soruyu sor. Hayatındaki kararların kaç tanesi korkudan, kaç tanesi netlikten geldi? Cevap sana gösterecek. Bu oyunu gerçekten oynuyor musun, yoksa sadece taş mı sürüyorsun? Ve eğer buraya kadar geldiysen, tek bir kelimeyi bile atlamadan okuduysan, bu bir işaret. Zihninin bir köşesinde bir ses diyor ki, bu benim için. Çünkü neyi savunduğunu bilmiyorsan, her şey önemsizleşir. Ve bu seni sessizce öldürür. Ruh tek bir darbeyle ölmez. Nereden ölür? Her gün amacı olmadan yaşamaktan. Acele olanın peşinden gidip, asıl önemli olanı görmezden gelmekten.
Ve en ironik olan ne biliyor musun? Muhtemelen bunu değiştirmek için gereken her şey zaten içinde var. Zaten biliyorsun. Zaten hissettin. Ama gerçek yapmaktan korkuyorsun. Çünkü biliyorsun. Bir kez harekete geçersen geri dönüş olmayacak. Ve bu doğru. Geri dönüş yok. Çünkü bir kez netlikle yaşamaya başladığında artık daha azıyla yetinemezsin. Ve seni korkutan da bu. Ama işte bu korkunun arkasında özgürlüğün başlar. Ama aynı zamanda özgürlük bu. Gerçek özgürlük. Lanetsiz, güzel bir özgürlük. Sadece cesaret edip içe bakanların ve şöyle diyenlerin sahip olduğu türden bu benim ve asla onu satmayacağım. İşte son soru, gözünü kaçıramayacağın. Düşünmeden hareket etmeye devam mı edeceksin yoksa artık gerçek anlamda oynamaya mı başlayacaksın? Bak, bu seni motive etmekle ilgili değil. Epik müzik çalıp her şeyi yapabilirsin demekle ilgili değil. Bu, kendinle yüzleşmek ve tutunma cesaretine sahip olmakla ilgili. Bu, kendini içeriden tuğla tuğla, ilke ilke inşa etmekle ilgili. Bu, kulağa hoş gelen ama seni gerçeğinden uzaklaştıran şeylere hayır demeyi öğrenmekle ilgili. Bu, herkes amaçsızca koşarken niyetle yürümekle ilgili. Ve eğer bunu anladıysan, gerçekten anladıysan, tahta artık seni korkutmaz. Çünkü artık başkalarını memnun etmek için oynamıyorsun. Artık korkudan taşları sürmüyorsun. Artık onay için kralını bir piyon için feda etmiyorsun. Sen önemli olanı korumak için oynuyorsun. Bilinçle oynuyorsun. Ve bu seni içeriden yenilmez, dokunulmaz, durdurulamaz yapar. O yüzden bana yapamam deme. Bana çok geç deme. Gerçek ihtiyacın zaman değil, karardır. Bugün bir şey yap. Merkezini koru. Küçük bir kararla bile olsa kimsenin fark etmemesi, önemsiz görünmesi önemli değil. Çünkü aslında en önemli şeyi yapıyorsun. İç krallığını ayakta tutuyorsun. Ve gitmeden önce bir önerim var. Yorumlara şunu yaz. Kralım asla pes etmez. Bu mesajı anladım ve gerçek anlamda oynamaya hazırım demenin yolu. Eğer bu videoda içinden bir şey sessizce seni vurduysa abone ol. Eğer herhangi bir cümle gözlerini kapatıp işte bana lazım olan buydu dedirttiyse abone ol.